Merhaba arkadaşlar. Kanada ile ilgili bir relative clause'umuz var, değil mi? Yaptığımız gibi, her zaman yaptığımız gibi slash içerisine aldık ve slash içerisine aldık. Relative clause'ları slash içerisine alıp onu bir parantezmiş gibi düşünmek her zaman iyidir. Dolayısıyla Canada is a rich country. Kanada zengin bir ülkedir. Hangi Kanada? Uh, which is located, which diyesim geldi. In the northern half of the continent of Kuzey Amerika kıtasının kuzey yarısında bulunan Kanada diyeceğiz, değil mi? Şimdi Kanada mekan olduğu için birçok insan direkt hop where'e atlayacaktır ama değil. Niçin değil olduğunu anlatacağım. Which olur, where olur diyelim şimdilik. Nerede, nereye bakarak olur diyorum. İlk adıma bakarak diyorum. Kanada mekan olduğu için why olmaz, sadece reason ve explanation kelimelerini açıklar dedik. When zaman kelimesi değil. Whose olabilir ama whose'dan sonra bir isim gerekiyor. Burada fiil gelmiş. İsminde a, an, the, his, her gibi bir yapının olmaması gerekiyor. Yani ne gerekiyordu bize? Çıplak isim olması gerekiyordu. O yüzden whose da olmaz. Şimdi where mi which mi? Arkadaşlar, ben hani where I love you diyorum, değil mi? Where'den sonra mutlaka I love you diye tam bir cümlenin olması gerekiyor. Which relative clause ise de ya özne eksik olacak o, o kısımda ya da nesne eksik olacak. Birinden birinin eksik olması gerekiyor. Hangileri için? Who, which, that, uh, whom bunların hepsi için geçerli bir durum. Dolayısıyla burada bakın boşluktan sonra fiil geldi. E, özne yok. I love you olmadığı için biz burada where'i kullanamayacağız. Cevabımız Bursa olacak arkadaşlar.